Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şarkı söyleyeceğim. Hadi söylemeye başlayalım. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaksak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaksak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzaksak sonsuza.